Önce ismini tanıtıyor da ben bir şey yapacağım. İsmini bir söyleyeceğim.
Geçen hafta çarşamba günü gündeme bir haber düştü. Hükümet hekimlerin ücretlerinde 2500 ila 5000 TL aralığında bir iyileştirme yapacağını deklare etti. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar dikkate alındığında yapılacak olan iyileştirme herkes tarafından memnuniyetle karşılandı. Hayat her açıdan ateş pahası. İşte böyle bir ortamda sadece hekimlere yönelik bir iyileştirme yapılacağı açıklandı. Öncelikli olarak şu konuya açıklama getirmek istiyorum. Hekimler adına yapılan düzenleme yerinde bir düzenlemedir. Dolayısıyla sonuna kadar destekliyoruz. Hatta çok geç kalmış bir düzenleme diyoruz. Performanstan kaynaklanan ücret adaletsizliğinin yaratmış olduğu tahribat her platformda bizatihi Sağlık-Sen tarafından dile getirildi. Tüm bu bilgilerin kamuoyuna açık olmasına rağmen Sağlık-Sen üzerinden bir algı operasyonu yapılmasını asla doğru bulmuyoruz. Algı operasyonu Sağlık Sen'in haklı mücadelesine gölge düşürmekten başka bir anlam ifade etmiyor. Hemşiresine, teknikerinden memuruna, sağlık çalışanlarının tümünü kapsamayan bu düzenleme kadüktür. Hiçbir sağlık çalışanı bu düzenlemenin dışında tutulmamalıdır. Bu büyük bir haksızlıktır. Bizim tepkimiz bunadır ve bu tepki haklı bir tepkidir.
Sağlıkçılar her yerde, zam nerede? Sağlıkçılar her yerde, zam nerede? Sağlıkçılar her yerde, zam nerede?
Sadece Sağlık Bakanlığı çalışanları değil, aynı zamanda üniversite hastanesinde çalışan öğretim üyeleri, araştırma görevlileri, aile hekimliği çalışanlarını da bu düzenlemenin dışında tutulmuştur. Açıkçası bu durum sağlık çalışanları içerisinde çok büyük bir infiale yol açmıştır. Değerli basın mensupları, şunun altını özellikle çiziyoruz.
Yetkili sendika olarak biz zam yapılmasına asla karşı değiliz. Olamayız da. Zamma karşı olmamız sendikal kimliğimizi ve mücadelemizi inkar anlamına gelir. Biz zam üzerinden ayrımcılık yapılmasına karşıyız. Can kurtarmak için can vermekten çekinmeyen sağlık çalışanlarının fedakarlıklarının, mücadelelerinin, gayretlerinin görmezden gelinmesine karşıyız.
Zam yapılana ayrım yapmayın.
Sağlık çalışanları bu kötülüğü hak etmiyor. Sağlık sisteminin bu ve benzeri kötülüklerle, haksızlıklarla ayakta durması mümkün değildir.
Sağlıkçılar gülerse Türkiye güler.
Her bir branştaki, her bir birimdeki sağlık emekçisi sağlık hizmetinin zincirinin bir halkasını temsil ediyor. Zincirinin bir halkasını yok sayarsanız tamamını saymış olursunuz. Zincirin bir halkasını kırarsanız tamamını incitmiş olursunuz. Zincirin bir halkasını görmezden gelirseniz tamamını görmezden gelmiş olursunuz. Zam konusunda geçen hafta yapılan açıklamalarla tam da bu durum ortaya konmuştur. Üstelik en yetkililerin ağzından gerçekten de çok üzüntü verici bir durum. Geçen hafta sağlığın bir ekip işi olduğu, sağlık çalışanlarının da bir bütün olduğu göz ardı edilmiştir. Çok şükür Sağlık-Sen Teşkilatı'nın onurlu duruşu, genel merkez yönetimimizin çok yönlü girişimleri ve ülke satındaki sağlık çalışanlarının feryadı neticesinde siyasi irade eksikliğin farkına varmış görünüyor. Açıklamalara bakacak olursak zam konusu bütçe görüşmeleri neticesinde tekrar meclis gündemine gelecek. Buradan siyasi iradeye sesleniyoruz. Meclisten yüz binlerce sağlık çalışanının üvey evlat olmadığını gösteren kapsamlı ve adil bir zam kararı bekliyoruz. Tersi bir uygulama sağlık çalışanlarını meslekten soğutacağı gibi sağlık sistemini de ciddi ölçüde yaralar. Yüz binlerce sağlık çalışanının takdirini kazanmanın yolu belli. Hak ve hakkaniyet ölçüsünde bir kısmına değil, tamamına zam yapmaktır. 1 milyon sağlık çalışanının bir kısmına zam yapıp geri kalanını yok saymak, çalışma barışını baltalamaktan, sağlık çalışanlarını kutuplaştırmaktan başka bir anlam ifade etmez. Hele tüm bunlar sağlık çalışanlarının en iyi anlaması gereken Sağlık Bakanlığı tarafından yapılıyorsa bu çok daha vahim bir durum.
Sağlık-Sen olarak bu vehamete dur demek için bugün olduğu gibi perşembe günü de iş bırakıyoruz. Sadece kendi ilimizde değil, tüm Türkiye'de şubelerimizle, genel merkezimizle iş bırakıyoruz. Tüm sağlık çalışanlarını bizlere destek olmaya davet ediyoruz. Sağlık-Sen olarak sağlık çalışanlarını yok sayan bir yanlışa imza atılmaması için